Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Adopt Me oynayacağız. Tamam. Yeni ev görüyorsunuz. Yeni evime çok az kaldı. Hangisini al alacağımı göstereyim. Bunu. Hayır. Bunu alacağım. iki bin beş yüz. Bizim dört yüzümüz var. Sayılır dört yüz. Bir sürü yeni petsim var. İlk size onu tanıtayım, nelerim var. Bunlardan var. Bu var. Bunlar var. Bu araba, muz, toş, muş. Ben pet adını panter koyacağım. Yok, gel panter. Panter. Mega koyayım ya da. Panter. Olmadı, mega o zaman. Mega. Mega. Buna ne verecek? Bugün o deliliği yapmam. Niye biliyor musunuz? Uçan şey aldıydım kedi, onu verdim yanlışlıkla. Mega. Artık bu sen benim gerçek evcil hayvanımsın. Mega her şeyimiz artık. Mega. Duydunuz mu? Oyun kapanacakmış. <laughs> Onu bir kanguruyla aldım. Kanguruya. Bakayım. Mega'ya verir mi? Altı ver, ben sana Mega'yı vereyim. Mega. Yok, hiçbir şey yok. Hayır. Ara olmaz. Mega'yı veremem. Mega. Hmm, kesin veririm, kesin.
Telefonum.
Tamam.
Bu değiş tokusu sakın yapmayın. Direkt şuna basın. Direkt. Al mega. Ne ki? Al mega. Hı hı. Mega'yı alabileceğimi sanıyorsun. Sana hediye olarak vereceğim. Al sana hediye olarak bunu veririm. Tabii şey yapmazsa debit. Bunda da mı V? Ne var? R. R, L, F, Yağın. K L'ye hiç gerek yok. Megam var benim megam. Bununla onunla uçan hayvan almayı deneyeceğim. Dün saat sıfır sıfırda bir adam geldi. <laughs> Verdiğim kanguruydu. Kanguruya bunu verdi. Roblox, Roblox'ta bir şey yapılıyor. Adam kanguruya şey veriyor. Kafası gidip gidikmiş herhalde. Susadı, hemen suyunu içireceğim. Ben bekle. Size soralım göstereyim. Su yok.
Hadi geldi.
He? Ne anne?
Geldi.
Ben mi geldim?
Yok bu da.
Geldi deyince.
Okula.
Hı?
Okul. Yapacak bugün dört tane. Bugün önümün bir sürü de
Hı? Amin.
İstersen şey yapabilirsin.
Ne?
Ekmeğin yeni sıcak.
Hı.
Bir su kapatıp mezara.
Tamam. Evet arkadaşlar. Devam. Ben buna su içireceğim. Ne yere? Buraya var da. İlk bir su içirelim. Ben obanın evlerinden içiyorum. Kendi evim yok çünkü. Bununla zıplasak olur ki.
Uhu, yürüyor. Böyle ikinci zıplamada. Tamam binelim. Öf, falık geçiyor. Büyüyüp gel. Hmm, fille yok olmuyor. Çok güzel olurdu. Ama ben bineceğim. Ne? Hareket öğrenmiş mi o? Hı. Nere? Kime öğretivereceğiydi? Aslında biz okula gitsek daha mantıklı. Geminin Allah. Suda da yüzüyor. Hı. Kovalayacak. O maymun güzelmiş. Megan var benim. Megan. Artık Megan'la iyi geçineceğim. Yok ben güveni üstünde. Gelsen gelsin doyacağım. Yeni evimize taşınalım. Senin krallar gibi yaşatacağım. Tabii uçanın, uçanla değiştirmezsen. Öyle de bir konu var. Uçan. Ben hep uçan için aldım bunları. Uçanı bana verene aferin. Tamam, şu sana bir şey öğretsin. Ha.
Otur. Sit. Hmm, buna birazcık daha bir şey öğretsin. Al bakalım. Hı. Evet, yapılması gereken bir taş. Acep diyeceğiz. Saçmalamayın. Gel kedi. Sen şimdi eve gideceğiz. Neyle mi? Tabii ki de. Sen mi? Neyle gidebilirim ben? Mega. Sen ne geliyor? Uçabilen mega maymun. Alırım. Yazmamış. Ama ne ne veriyorsun? Bak sana mega veriyorum. Köpek. Al sana mega. Ver megaya. Alınır mı? Alınır. Ama mega daha değerli. Onun için zaten al mega. Yapılmaz. Adamın megası olunca ne sev teklifi geliyor. Al mega. Hay gay ama yapılmaz. Onda bir ikilik. Onda ikilik birlik bile değil. Birlik olsa. Onda da birlik. Hadi işine işine. Bu da mı? Al mega. Ha, veririm mega da. Ha değerli diyecektim ki vermem. Onda beşlik. Mega daha değerli. Sen şimdi acıktın mı? Neden? Bak, evet. Al. Ufalık da yemeyecektik. Hmm. Banyoyu nasıl yapacağız?
Ufaklığı verdi. Şimdi gel seninle şeye gidelim. Bayağı bir paramız var. Bekle. Megam. Megamla savaşa giderim ben mega adını. Gördüğünüz gibi son yüz T L'miz. yüz T L verin bana, mega sizindir. Hadi yamışım. Gel. Kız. Hatice. Heh, bak. Ne vereceğim? Al sana mega. Onu verebileceğim. Pembe pembe. Onda üçlük, dörtlük. Yapılmaması gerekiyor. Gel seninle birazcık kaydıraklarda gezelim. Ne oldu? Mega baktayız. Mega baka girdik. Mega. Baktayız da. Böyle bir yer ne ara açılmış? Biz nereden çıkmalıydık? Biz nereden çıkacaktık? Nereye geldik bakla? Demek oyun ha. Aa, zıplayınca inmiyor. Bayıldım. Nasıl iniliyor onu bilmiyorum. Hı. İskan bakan var benim bakan.
Evet şu manikür şeyini versene.
Manikür bu. Manikür şeyini alalım. Tabii arkadaşlar. Evde bir yandan annem bir yandan video uğraşmak zor. Heh, dört T L'ye limonata anca iki T L. Ben ben ben. Mega. Yanımda bir trade açacağım. Kim trade edecek? Trade. İnsan kayfa yüze. Ben onda beşlik bu. Şunlar onda beşlik, şunlar onda birlik. Ha hayt. Hı, direkt geliyor zaten. Megan Afe'yi verebilirsiniz.
Hı. Oha. Oha. İki tane R verdi. F R. Alın. Hemen alın. Mega F R. Alınır. Ben alacağım.
Efendim. Bir şey yapmam, evdeyim.
Verirse alırız.
Hı.
Bilemem çarşı.
Hı?
Çarşı evde mi?
Yo, ne oldu da?
Hayır işte. Ya doktor aradım da.
Hı.
O olaya bak ya.
Hı hı.
Sakın sakın diyor. Sen miden şeye ihtiyacı var diyor. Anlıyor musun? Bir sıvı bas diyor. O bağırsağın diyor şeye ihtiyacı var diyor.
Hı hı.
Zaten diyor bağırsağın yara var diyor. Öyle bir anda boş bırakamazsın diyor.
Hı. Açtın mı ürünleri?
Açmadım açmadım.
Tamam, ben Dil, e, Dilek, e, Dilek'i ararım.
Ha, şöyle ya.
Ofisteki.
Ya, öyle diyor mideni diyor ben boş bırakmaya gelmez diyor. Anlıyor musun?
Tamam.
Zaten yara var sen bağırsağında mide sıkıntı var diyor.
Tamam.
Ha, ama diyor misal e, hani o anlattığım o sıvı var ya.
Hı hı.
Ha, yemeden önce diyor o sıvıyı tüketebilirsin diyor. Hani tozu karıştıracaksın ya.
Hı hı.
Ben çay zaten içmem. Çay ben de içeceğim. Çay içerim ben de.
Niye?
Ya haydi hemen şimdi kendisi kendi içecek.
Öyle değil dayı, o çay ne yapacağım biliyor musun?
Ha.
Mesela bir buçuk litreliğe iki kaşık çay kaşığı atacaksın.
Hayır hayır anlam. Ha.
Öyle su gibi içeceksin. Hani sıcak içmeyeceksin zaten onu.
O büyük şey değil mi?
Neyi?
Büyük şey.
Hayır, hani çay var ya.
O büyük kutu neydi?
O büyük kutu bir su, onu yemeklerden önce içeceksin bağırsaklarını temizlemesi için.
He.
O işte bağırsaklarını temizle diyor. Lavya güzel çıkar diyor.
Öbür çay ne?
O çay, e, o çay işte mesela ben şimdi bir buçuk litreli iki çay kaşığı attım.
Lama.
on dakika sonra böyle kırmızı bir renk oluyor. İçiyorum su gibi.
Hmm.
Ödem attırıyor o.
Aa, bunun uykusu gelmiş.
E zaten geride ne kaldı?
Haydi haydi.
Tamam, bir şey kalmadı zaten. Omega'm var, vitamin zaten.
Orada dört parça mı var?
Ne? Evet, dört parça.
Dört.
Yapılır mı? Yapılır. Ama o yapmıyor.
Ya dedim var ya o büyük şey içsek hani e, top tutan.
Niye yapmıyor ben anlamıyorum.
Hı hı.
He?
Bak ya.
Ama işte o su da senin bağırsaklarını temizleyecek zaten.
Hı hı.
Tuvalet ihtiyacı.
İşte ya doktor sakın diyor ya şimdi şöyle zaten sen diyor şeye ihtiyacın var diyor diyor mu? Bağırsak diyor zaten zayıf diyor.
Hı hı.
Mide, ama mide zaten zayıf. Ben sana zayıf diyor.
Hı hı.
Mesela ben böyle böyle sancı başladı bana da bazen yemek yerken sancı oluyor dedim.
Hı hı.
O dedi az yiyeceğim dedi. Yani az yiyeceğim, az yemeyeceğim. Az yiyeceğim. Yani şey az ye diyor. Yemeği az yemeye çalışıyor. Ekmek yememeye çalışıyor. Öyle zayıflamaya çalışıyor. İnternet olmaz diyor.
Anladım.
Ya sıkıntı diyor yani.
Tamam ben Dilli'yi ararım. Geri veririz ya, sıkıntı olmaz yani.
Tamam ben, ben sormuyorum. Söyle dur sormuyorum. Ben zaten konuşmuyor sonra zaten dün ondan sordum konuştuk diye.
Tamam. Tamam.
Tamam bir arayayım ben.
Tamam oğlum. Tamam tamam oğlum.
Tamam hadi.
Niye trade olduğunu şimdi görecekler. Dört tane falan bundan alırsa birine birini hediye edeceğim çocuğa. Video bitmek üzere. Biz daha evi alamadık. Çok az kaldı. dört yüz mü? Kitap okumaya gitsek. Okuldan sonra eve gitsek. elli T L'miz kalmış. Çok az. Çok az. elli T L'ye çıkma demek. Ee, burası kitap okuma yeri değil. Ben kitap okuyacaktım. Aa, diğer köşede. Ben kediyi içeriye bırakacağım, çıkacağım. Kedi okulda kalsın. Ben eve gittiğimde kediyi çağırıyorum yanıma. Al. Yapmamız gereken bu. Çok az gidiyor. Onda dört yüz ev alıp size gösterip videoyu kapatacağım. Yarın da döşemeye geçeriz. Şimdi tamam. Hı hı. Bana ejderhayı verirsen alırsın. Diyor musun? Ama ejderhada değil. Hı hı. Ben şöyle Sözü falan yaptım. Evimiz burası. Size şaka yaptım, o benim değildi. Efe Cabbar adam. Ben adımı Efe Cabbar koydum. Size iki bin ve eşya için dedim ve burası benim evim değil. Ciddiyim. Benim evim böyle mi olur? Kocaman. Ben şu duvarları bir türlü bulamadım. Geç bakayım. Her yerde bir oda.
Günaydın canım. Ne yapıyorsun? Hmm, evde mi? Hmm. Canım ister bir taşla iki kuş vuracaksın. Anamla bayram temizliği diyor ya. Ha. Ne nasıl olacak? Hiç görmedim.
Bakın bakın.
Niye? Bir
yüz on bir T L. Zıplayalım, burası benim evim değil çünkü. Ben şu duvarları çözebilirsek ben yasalım. Hemen ardından ne mi gidiyorum? Uy. Tekne yapma oyunu.
Hmm.
Bakayım. Ha, şimdi biz duşlu oynayacağız.
Bebeğim ben iyi aradım. Dayım aradı. Doktorunu aramış Alanya'daki. Kesinlikle o ürünleri kullanamazsın demiş. Yani açmamış zaten, hani senin bağırsaklarında, midende sorun var demiş. Kesinlikle kullanamazsın demiş.
Bu nasıl olacak? Ben de. Oha.
Ha, ya, aynen öyle.
Oha.
Ha.
Gizli odasına.
O paraya da kan gibi değil, onda sıkıntı yok.
Gizli odasına çıktı.
Yani aynen öyle. Çocuk paraya da kan gibi değil.
Bakalım.
Dünkü dediğim gibi bu ön gider Alanya'da kahvaltı yapar gelir. Yani çok parayı çok İşte
Attı bizi.
bilmiyorum, öyle dedi. Ben de Dilek Hanım'ı arayayım dedim. İyi halde alırız zaten açmamışsın dedim. Yani açmamışsın. Ha, doktor hatta şey demiş, yemeğe ye üstüne tamam o sıvıyı içersen iç, bu sefer kilo al, e, vermez ki kilo alır. Hani e, o ürüne bir şey dememiş ama senin yemek yemen lazım demiş. Yemeğe ye demiş, olmazsa üstüne demiş onu iç demiş. E bu sefer de tamamen kilo alacak. Doğru değil mi? Hayır, mesela sabah kahvaltını yap güzelce demiş. Üstüne o sıvıyı iç demiş. Yani. Aynen öyle. Tamam.
Dört maymunu var. Yapılır mı? Tabii ki de.
E şey yaparız. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Hayır.
Ben derim ki Dilek Hanım ofiste cumartesi olacakmış dayı ürünleri cumartesi getirirsin derim.
Ben beş yüz yapıp geliyorum.
Tamam mı?
Tamam mı?
Ha.
beş yüz.
Yani cumartesi ben de gelirim.
Ve arkadaşlar sonunda beklediğimiz vakit geldi. beş yüz T L'yi yaptım. Şimdi yeni evimizi alacağız. Yeni ev, yeni ev, yeni ev. Eski evi de satacağız. Eşyasını neyle alacağız? Hı.
Oradan normalde çektim.
Hmm. Şöyle. Şu karıştırıyor. Alıyorum. Ve şunu. S. Allah. Burası da mı benim? Yok. Artık benim de bir evim var böyle. Herkes dursun. İlk evi tanıtacağım. Şu kediyi bir bırakacağım.
Ha yani şey var açmış dedim. Hadi dedim oraya kahvaltı. Dersen bir yani dersen ben yanına kahvaltı.
Girişinde böyle bir yer var. Sonra ikinci odası lavaboda ekmek var. Güzel, lavabomuz güzel. Sonra böyle, böyle bir oda var. Mutfak burası herhalde. Hmm. Aha. Buraya ne yapıyorum? Havuz.
Eyvah. Bir şey mi oldu? Hiç anlamadım. Dur bakalım. Aa, orada da bir şeyler var. Benim bir yere gizli oda yapmam lazım. Bilirsiniz ya. Gizli oda. Alt kat böyle. Üst kata bakalım. Burası balkon olsa gerek. Hemen balkona bakıyoruz. Bayağı bir geniş. Ben orayı süsletirim. Buraya bakalım. Uf, ayna bile var. Bak. Burayı gizli oda yapabiliriz. Uf, çok güzel. Şimdi işte bu kadar. Ben Orkun'u diğer videoyu da çekerim. Hadi hepinize bay bay.